Alfa da var mı geleceksin bizimle? Alfa da var mı geleceksin kız bizle? Hadi gel bakalım, geleceksin mi? Yeni bir video ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz bakalım? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar şükürler olsun ben de iyiyim. Ee, çalışmaya devam ediyoruz her zaman gibi. Bugün arkadaşlar koyunla ben gidiyorum. Bakalım Alfa gelecek mi benimle beraber? Ee, göreceğiz. Şimdi bugün çobanız arkadaşlar. Bugün çobanlık yapacağız. Şöyle sopamı aldım. Bakın, sopamı görmeyenler için bakın. Özel bir tasarım. Ee, sıcak ya. Ben soğuk diye tahmin ettim. Kalın bir şey giydim ama gerçekten bayağı bir sıcak. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Bismillah dedik. Kapıyı açtık. Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Bugün neler yaşayacağız, neler olacak hepsini an an sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Alfa kocaman oldu ha. Baksanıza. Rüzgar çok bu arada. Sürüyü kim koymuş böyle ya? Hoppa. Birini aldım. Alfa sana verme. Geliyorsun yan yan da gitme eve bak, beraber çobanlık yapacağız bugün. Aman bir alış bakalım. Beğenirsen gelirsin her gün. Beğenmezsen gelmez. Allah atamadım. Bir tane düştü, diğerleri çok yukarıda ya. Alamam şimdi. Alfa bugün beğenirsen bakalım devam ediyoruz sen de yolculuğa. Beğenmezsen kaldın. Hadi gel gel. Gel. Bizim burada bu elmalara lehlebek denir arkadaşlar. Sizin orada ne denir? Baksanıza ekşi bir tadı oluyor biraz. Şöyle daha çok böyle tarlalarda falan oluyor. Hani bahçelerde çok nadir, bilmiyorum, görmedim yani. Hep böyle tarlalarda, arazilerde olur. Güzel de tadı olur. Kolay kolay çürümez. Ee, soyunca da çok güzel olur. Akşamları oturup böyle bayağı bir soyup soyup yiyoruz. Ben video düzenlerken falan iyi oluyor. Aha bayağı gezecek. Şuna bakar mısınız? Kuyruğa falan bak. Keçileri iyi gözetlemem lazım. Yoksa böleriz vallahi. Kara güzel kızım benim. Bir şey yok ki elimde. Alfa kıskandın mı? Ha? Şşt. Sen bunlara alıştın ya. Sen var ya süper bir köpek olacaksın. Biliyorum. Hoş geldin sarı kız.
Sakalların takıldı. Ay maşallah be. Kocaman oğlan süsüyor bu arada. <laughs> Vurursun falan. Alfa bak süser. Yanaşma. Koca oğlan. Aa, kırmızı aluç. Siz hala duruyor musunuz ya? Doğada ne varsa bugün her şeyden yiyeceğim. Bir daha bulamayabilirim. Şşt. Sakin, relax. Şuna bakın arkadaşlar, üzüm gibi aynı ya. Ne kadar güzel. Büyük büyük bir de. Ben bunları ne yapıyorum? Yiyorum. Ne dedik? Bugün doğada bulduğumuz her şeyden tadacağız. Çünkü bir daha bulamayız bunlardan. Bu arada bunlar olmuş arkadaşlar. Bakın. Yumuşacık. Tam yemelik. Alfam benim alfam. Ben oynarım senden. Kimse oynamasa bile ben oynarım senden ya. Dişlerin çok önemli. Ateş! Ana. Şapkayı takalım mı sana? Kalk bir ayağa. Kalk bir ayağa kalk. Kalk bir. Kalk bir. Şapka takacağım. Poz ver. Vermez. Kanka koyunlar gitti. Kalk gideceğiz, işimiz, işimiz var gücümüz. Isırma işte, ısırma. Geçen gün bir atladı arkadaşlar, şurayı bir yırttı. Bu böyle işte. Bu böyle dişleri. Ooo, dişler var ya, efsane çıkıyor la. Vallahi çok güzel çıkıyor dişlerin ha. Kankim benim be. Kankim benim ya. Kankim. Koyun şöyle aşağıda dolanıyor arkadaşlar. Isırma işte be.
Şöyle taşa yaslanacaksın. Öğle yemeğini çıkaracaksın, yiyeceksin. Ama getirmedik biz. Niye? Çünkü günler çok kısa ya. Yani taşımaya değmezdi. Çantada elma var ama. Alfa, seni ne zaman yıkıyoruz? E şimdi bu havalarda da yıkamak istemiyorum. Ha, rüzgar bir çarpar. Vallahi hemen hastalanırsın. Zaten yeni yırttık. Merhabalar efendim. Gel gel. <laughs> Ne yapacak sana? Hem korkuyor hem sunuyor. Kıskanıyor mu yoksa? Hı? Elimi bırak. Elimi yalama işte. Şimdi şey yiyeceksin. Elma yiyeceksin. <laughs> Elimi bırak dedim. Bırak dedim ya. Elimi illaki yalayacak. İllaki yalayacak. Şu karnını çap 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 yaparım. Koyun gidiyor. Kanki yapma işte. Kanki dur ya. Niye böylesin ya? Usluca bir dur işte be. Böyle davara geldin ya. Gece sabaha kadar yatarsın kaldı. Soluksuz uyur ha. Bugün ilk defa böyle çok yorulacak. Ortalama e, ben günlük zaten on yirmi bin adım atıyorum. yirmi bin, on bin adım atıyorum. Eğer Alfa da benle beraber öyle adım atarsa bugün işim bitti Alfa. Pestilin çıkar, pestilin. Arkamdan geziyor çünkü. Arkamdan gezmesi iyi. Çünkü arkalarda falan kalır. Kurt murt görür bunu. Anında yakalar. Rabbi bırak re. Vay anasını. Şimdi yırtacağım. Vallahi yırtacağım. Ana. Eyvahlarım olsun. Kopardı. Bırak bırak. Bırak. Alfa bir daha tokları yiyecek mi? He? Tokları bir daha yeme aşkım. Tamam mı? Ya bu yavrulara işte sürekli şey vereceksin. Ee, bir şeyler vereceksin. Karnı hiç aç kalmayacak. O zaman yemez tavukları. Yani öyle düşünüyoruz. Şimdi Alfa mama yiyordu. Ben gündüzleri Alfa'ya mama veriyordum. Sabah akşam diğer köpeklerle beraber yal yiyordu. Veya et yiyordu. Tavuk etine hastalanınca çok alıştı arkadaşlar bu. O zaman da pişmiş et verdim. Hani pişmemiş vermedim ama ne de olsa tavuk yani. O zaman alıştı bu. Yedi tavuğu. Şimdi de tavuk yiyor. Tavukçu. Tavukçu da tavukçu, tavukçu da tavukçu. <laughs> Gözlerin hala düzelmemiş biliyor musun? İçeri geçtiydi ya böyle hastalıktan zayıflayınca. Hala daha düzelmemiş. Ya bırak re. Sana şey yapacağım. Pitbull gibi şöyle tutacağım. Güç ölçeceğim. Güç. Öcük daha büyü de ondan sonra böyle kurtları yakala, tamam mı? Şimdi benim elimi yavaşça sakince bırak. Teşekkür ederim. Alfa işte yapma, koyun gitti kızım. Hele bırak ki. Oyun zamanı değil.
Soğuk var kanki. Çok soğuk. Hava soğudu. Sen var ya aslansın. Şu duruşa bak ya. Ya şimdiden sen böyle kral olamazsın ya. Minnoş. Kanki soğuk var, ne yapacağız? Akşama kadar donarız, saat daha iki. Altıya kadar dişleri dökeriz valla. Koyun güzel yayılıyor arkadaşlar da. Üşürüz yani, tek, tek sıkıntı o. Sabah yandıydık, şimdi çok sıcak. Varak gidek, koyun gitti. Anam. Neredesin? Oldu. Hı? Yiyor mu? Görmüyor musun ben seni? Puslandın da arkama. Ay!
Bizim av köpekleri tavşan arıyor. Alfa takılma onlara. Vallahi sen de avlanırsın. Arkadaşlar çok güzel bir tane Instagram'a Reels videosu ee, çektik Alfa ile beraber, koyunlarla beraber. Şunlara bir yerlere adresi bırakıyorum. Ee, takip etmeyi ve oradaki videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da böyle e, YouTube'da hani haftada dört tane üç tane video atıyorum. Ama Instagram'da anlık hikayeler, durumlar, reelsler, fotoğraflar hepsini paylaşım yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Valla dondum, çok soğuk var. Ya soğuk yok aslında, rüzgar çok fazla. Ee, rüzgar çok fazla olunca işte insanı üşütüyor. Evet, şöyle yavaş yavaş geziyoruz işte. Biraz karnımız acıkmadı değil açıkçası. Biraz karnımız acıktı. Alfa ile beraber çubuk yedik ama Alfa beğenmedi, yemedi. Bayağı rüzgar ya. Zaten bizim buranın rüzgarı hiç bitmez arkadaşlar. Videolardan çoğunuz bilirsiniz. Hmm, yazın da çok rüzgar olur. Bu sonbaharda işte kışa yakında çok rüzgar olur. Hep rüzgarlı yani bizim burada. Bir de tepedeyim arkadaşlar. Telefon çalıyor. Annem arıyor. Alo. Ya üşümedim de rüzgar çok ya. Sen neredesin? Ha, iyi. Tamam. Tamam olur. Tamam. Hadi oldu görüşürüz. Ee, şimdi ha, çok acıktın ama anasının tatlısı. Akşam yersin artık. Burnumdaki sümük dondu ya. Söyleme sayıldı. Haydi bakalım. Saatte zaten üçü geçti. Yavaş yavaş. Aa, tavşan tavşan tavşan. Köpekler görmedi. Kaçtı şurada. Ay kaç ne olur ya. Ne olursun kaç ya. Umarım puslanmamışsındır şuraya. Abi bende de göz var ya. Lütfen kaçmış ol ya. Buralara da saklanmış, puslanmış olabilir. Lütfen kaç ya. Vallahi bir saattir arıyorlar av köpekleri. İyi ki görmediniz. Şu an çok mutluyum. İnşallah kaçmışsındır. Buralara falan yakalanmamışsındır. Yani pıslanmamışsındır buralara. Tavşan yani buralara yatıverir arkadaşlar. Belli olmaz.
Of, hiç yakalayamıyorum ya. Keşke böyle kameraya falan yakalayabilsem. Sizlerle de paylaşırım. Kaçtım mı? Kokusunu aldı bizimkiler ama. Lütfen kaç ya. Buralara sakın saklanma. Dağa kadar kaçmıştır o inşallah. Buralara saklanmamıştır. Bayağı rüzgar var. Üf, tavşanı gösteremedim sizlere ya. Böyle pıtı pıtı pıtı. Hızlıca gidiverdi. Tavşanı kaldırdılar arkadaşlar. Of ya. Kaç dedim sana ya. Bizim bu av köpeklerinden kaçmaz şimdi arkadaşlar. Gördülerse yakalarlar. Of ya. Alfa gel buraya gel. O küçük siyah var ya, o kadar süper bir avcı ki arkadaşlar. Çok felaket. Kaçtı gitti. Demek ki aşağıya inmiş tavşan. O da kaldırıverdi. Bu durum beni üzer. Saldırıya uğradım. Aa, gidin. Yeter bu kadar elma. Ah, git. Ben de mi yiyeceksiniz ya? Yiyecek bir şey yok. Kaçmam lazım buradan. Allah aşkına gidin. Allah'ım. Yaklaşık beş dakikadır falan Alfa yok yanımda. Göz! Alfa'yı nereye koydum? Bununla oynuyordu. Alfa! Anam gel kız buraya. <laughs> Lan sen var ya sen ne cimcimesin sen ya. Gel kız buraya. Gel. Ama adını öğrendi arkadaşlar. Farkında mısınız? Alfa dediğim zaman her zaman geliyor. Alfa gel. Gel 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 gel. <laughs> O nasıl bücürü? Bücür. Oy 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 tatlım benim, tatlım tatlım. Soğuk var ya. Sen beni ısıt, ben sana ısıtayım la. Sen sıcacıksın. Ben üşüyorum. Sen nasıl böyle sıcacıksın? Adam. Tontiş tontiş tontiş. Tontiş tontiş tontiş. Tontiş tontiş tontiş. Tontiş tontiş tontiş. Sıcacıksın kız. Vallahi. Hı. Isırma elimi. Kankim benim be. Şu bücürüyle oynuyordum. Sonra kayboluverdi yanımdan. Korkutuyorsun beni bak. Vallahi da sakın kendin gitme, tamam mı? Vallahi çok tehlikeli. Kurt alı gidersin. Şuradan tuttum ben seden. Şöyle. Lop tak yuduver seni bir lokmada. Cimcime.
Artık akşam oldu canlar. Rüzgar hala gitmedi tabi. Ee, koyunu aşağıya sallandırdım. Koyun geldi şu evin yanına. Keçiler de aşağı doğru indi arkadaşlar. Geliyor yavaş yavaş. Köpekleri bıraktım yanına. Ee, Alfa benimle beraber geliyor. Şimdi içerideki koyunlara bakacağım. İneklere, buzağlara falan bakacağım. O yüzden bunlar yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bunlar gelene kadar da ben içerideki işlerimi en azından halletmiş olurum. Çünkü e, su falan doldurması çok zor oluyor koyunlar içerideyken. Bunlar gelene kadar ben işimi hallederim en azından. Çok felaket soğuk. Ben hasta olmazsam iyi. Fena çarptı hava. Bir de rüzgar ya. İnsanın yüzüne yüzüne çarpıyor. Değil mi Alfacık? Üşüdün mü sen de? Alfa da dünden razıymış zaten davara gitmeye de. Ben görünce beni fırladı geldi. Ama şöyle bir şey var. Bir daha gelir mi? Gelmez herhalde Alfa. Çünkü üşüdü herhalde. Gerçi ısınır şimdi, sıcak bir yal yedikten sonra bunlar hepsi ısınır arkadaşlar. Ben ee, köpekleri yalla büyütmeyi her zaman en önce görürüm. Çünkü yal gerçekten çok farklı bir şey. Yani doğru yaptıktan sonra farklı bir şey. Yani köpekleri en iyi besleyen hemen hemen şeylerden bir tanesi. İçerisine de süt, yoğurt vesaire bir şey koyduktan sonra efsane. Bunlardan arıyordum sabahtan beri, canım o kadar çekti ki hiçbir yerde bulamamıştım eve giderken. Hele ki buldum. Hala bitmemiş bu güvemle. Evet, içerideki koyunlara baktım. Ama felaket yoruldum ya. O kadar hızlı bir şekilde baktım ki arkadaşlar. Anlatamam. Koyunlar yukarı çıkmış. Şu koyunları indiriyorum da keçiler gelmemiş arkadaşlar. Koyduğum yerde kalmışlar herhalde. Özde çalı çırpı yiyorlar büyük ihtimalle. Yoruldum be. Onları hemen almam gelmem lazım. Yoksa korkarlar arkadaşlar. Tehlikeli yani. Biraz riskli iş. Ama içeride koyunlara bir hızlı bakıyorum. Anlatamam. Hıp hızlı baktım. Yemlerini verdim, ot verdim. Sularını doldurdum. Su işi biraz zor bizim. Kovalarla su taşımak insanı yoruyor açıkçası. Haydi haydi haydi. Ulan keçiler. Geliveseniz ne olur sanki keçiler ya. Gelseniz ne olur. Üçkağıtçı keçiler gelmemişler. Koyduğum yerde kalmışlar. Rüzgar iyice coştu.
Hadi. Siz ne üçkağıtçısınız be. Keçi! Çay! Şöyle şekler çay! Dolmuşlar buraya duz gibi ya. Ben siz nerede bıraktım, siz nereye inmişsiniz? Kışın göstereceğim ben size. Karın içinde çıkaracağım size bunlara bakın. Kışın mecburen keçileri güdeceğiz arkadaşlar. Kış, keçiler çünkü içeride ot yiyemez, bir şey yemez. Mecbur böyle dışarılarda güdülecek keçiler. Öyle bir rüzgar esiyor ki felaket. Koyunu da koyamadım. Şu an yorulduğumu anlıyorum. Şu keçileri bir çıkarıp yukarı koysam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İyi geceler. Güzelce durun. Hadi. Kapıyı örteceğim. Git. Allah şey içeride kaldı. Ne oluyor ki? Kapı beni akşamleyin sinirlendi mi? Zaten yoruldum. Arkadaş niye böylesin sen ya? İnat yapıyor bu akşam mübarek. Heh. Yoruldum be. Evet arkadaşlar. Bugün aşırı soğuk. <laughs> Yüzümden de belli değil mi? Şimdi canlar, sabah aldığım kamerayı akşama kadar sizlerle hemen hemen an an paylaşmaya çalıştım. Sizlerin hoşuna umarım gitmiştir arkadaşlar. Ee, yeri geldi biraz sohbet ettik. Yeri geldi anları yakalamaya çalıştım. Yeri geldi böyle biraz belgesel tadında olmasını istedim. Böyle değişik değişik e, anları yakaladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi sakın sakın unutmayın.
Ee, unutmayın, buraya kadar geldiyseniz zaten beğenmişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa hakkınızı helal edin. Rabbim tekrardan görüşmek nasip etsin. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.